Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Age of History 2 serisinin Almanya serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Tunus Savaşı ve Rusya Savaşı'nı yaptıktan sonra birisiyle daha Litvanya ile de savaşmıştık ve Weimar Cumhuriyeti'ni almıştık. Yani Weimar Cumhuriyeti olmuştuk. Gördüğünüz gibi koskocaman kaç? 1.588.000'e yakın bir ekonomimiz var. Hemen şuradan Nazi Almanya'sını oluştur demişsiniz ve Çek Cumhuriyeti ile Avusturya ile Fransa'dan toprak alacağız. Tabii ki de Fransa Savaşı olacak. Ama ondan önce bir hazırlık yapmamız lazım. Büyük ihtimalle Fransa bizi zorlayacaktır. Her ihtimale karşı biz de adamlarımızı göndereceğiz. Şöyle şuraya bir 30.000 gönder. Ondan sonra buraya da bir 30.000. Yetiyor mu? Tam 23.000. <clears throat> Geri kalanlarını da şöyle işte asker basıp onar onar dizeceğiz. Şöyle basalım baya baya. Oo, bu kim? İspanya. İspanya bütün İngiltere'yi almış. Çok kötü oldu bizim için. Çok. Harbi diyorum, çok kötü olmuş. İnşallah hepsini alamaz. Yani alırsa eğer bizim için bayağı bir kötü sıkıntı olacak. Şimdi hemen bu ordularımızı bir birleştirelim. Şurada bir birleştirelim. 20.000 olunca bırakacağız. Büyük ihtimal orada 20.000 olmuştur. Burada da bir 20.000 yaptıktan sonra buraya da bırakalım. Şöyle yarısını. Daha sonra buraya gönder. Buraya. Bir de buraya bir tane bir tur daha ordu bas. Tamam. Bakalım ne olacak. Evet, şurası da 20.000 oldu. Hatta 25.000 oldu. Şurada da 20.000 oldu. Burada da 20.000. Tamam, bayağı iyi. Buralardan da biraz ordu basalım böyle 20.000 tarzı. Şöyle 2, 4, 6, 8 yok 2, 4, 6'lık bir ordu basacağız. 60 binlik bir ordu basacağız. Ama işte bir anda değil yani, sırasıyla basacağız işte. Paramız kalmamış. Tamam, bizim için sorun değil. Şuralara doğru orduları gönderelim. Tamam, burası 20.000 olmuştur. Buraya da gönder. Buradan da bir 6.000 gönder buraya. Daha sonra bu orduları da buraya doğru gönder. Gittikten sonra bitti zaten iş. Şuralarda biraz ordu bas. Tamam. Üstteki ordular da geldi zaten. Bakalım. Evet, geldi. Bizim alacağımız topraklar bu kadar ama biz daha da fazla alacağız tabii ki de. Burada 9000'lik bir ordu var. Bunları ben paylaştırmak istiyorum böyle. Bu buraya 12.000'lik bir asker dizmiş. Tamam. Tamam. Bakalım bir ordularına. O hepsini görebiliyoruz. Bunun orduları da az değilmiş ha. Harbiden var ya. Nasıl bir şey yapabiliriz? Bu buna karşı. Oo, bu Türklerle savaştaymış lan. Evet, şimdi bunun bayağı bir buralarda ordusu var. Biz hemen bu ordularımız bir yerleşsin. Aslında nasıl bir şey yapsak ya? Biraz daha ordu basalım. Çünkü onun aşağıya doğru bayağı bir ordusu var diyorum. Hala da var yani. Arka taraftan da gelecek bir ordu olsun yani. Yedek ordu olarak. Şöyle bir büyük bir hazır. Ben fazla mı abartıyorum bilmiyorum ama yani abartmakta fayda var bence. Çünkü Fransa o kadar da güçsüz değil ve biz hala eksiye düşmedi bizim ekonomimiz. Normalde düşmesi lazım. Çünkü yani onun ekonomisi de az değil. Oo, paramız kalmamış. Tamam, şunu hemen sil.
60, 50, 60 binimiz tekrardan oldu. Biraz daha ordu basalım. Tekrardan paramız kalmadı. Bir daha ordu bas burada. Evet, burada 10.000 oldu. Arkadan biraz daha bas. Evet, tamam. Bu kadar yeter bence. Şöyle şimdi bunları bir şurada birleştir. Bunu burada. Bunu burada birleştir. Şöyle yarısını böl. Bu yarısı da buraya gitsin. Bu buraya gitsin. Burada bir 11'lik oldu. Ordu oldu. Tamam. Gayet güzel. Burada biraz ordu basalım bir de. Bir tur daha bas. Sonra da savaşa hazırlanacağız. Zaten bu ordularını çekiyor yavaş yavaş. Bize de ilişkilerini zaten şey yapmış. Geliştirmeye bırakmış. Bu ordular şöyle bir gitsin. 30 binlik falan. Evet, böyle devam etsinler bunlar. Burada zaten ordusu yok onun. Bu şimdi buraya gitsin. Bu buraya. Lan dur. Şimdi arkadaki birlikleri ayarlayalım. Dur sen böyle değil. Yarısı da buraya gitsin. Bir 11 binlik buraya. 5000 böyle. 6000. İşte bunların hepsini yavaş yavaş gönderiyoruz buraya doğru. Ah be, yetmedi. Tamam. Bakalım. Evet, bütün gücünü harcadı o bize. Biz savunmada kaldık bir tur. Şöyle hepsini gönderdik. Tamam. Buraya 10 binliği gönder. Bunları böyle bölsek mi bölmesek mi? Bölme. Şöyle. Bunu buraya gönder. Bunu böyle yap. Bunu böyle böl. Bunu böyle. Hatta bunu buraya gönder. Bunun yarısı, bunun hepsini buraya gönder. Bunun yarısını değil, bunun hepsini buraya gönder. Buradaki de buraya gidecek. Bu buraya. Bu 7000'lik yine buraya. 30.000'lik. 13.000'lik buraya gitsin. Bu buraya. Bu buraya gitsin. İşte bunları böyle paylaştırdık. Evet. Alabileceğimiz toprakları zaten aldık. Fransa bayağı bir şu an sıkıntıda. Fransa'nın hepsini almaya çalışacağım tabii ki de. Ya, alabildiğimi alacağım. %100'lük bir savaş zaferiyle kazanmaya çalışıyorum işte şu an. Burada bir 65 binlik bir ordu var. Gayet güzel. Yani asla şu anlık ekonomimiz kötüleşmedi. Hala güzel ekonomimiz. Harbiden lan hala batmadı. Ben şu an var ya Ruslarla bile savaşırım bu ekonomiyle. Gayet güzel. Tamam. Gördüğünüz gibi şu an gayet güzel ilerliyoruz. İnşallah bir şey olmaz. Başkent var. Evet, başkentten bizim ordumuzu bayağı bir şey yaptılar ama. Oo, bu arada İngilizler savaşı kazanıyor. Tamam, ben bunlara biraz para yardımına gerek yok ya. Aynen. Yani gerek yok. Var mı? Tabii ki de yok. O zaman şunları biz bir böyle gönderelim. Bu 11 binlik böyle gitsin. Bu buraya. Bu da böyle bir gitsin. 111 bin değil değil mi? 11 bin, tamam. Bu da böyle gitsin. Bakalım ne olacak. Evet, oraya iki de orada göndermişiz, hem de 60 bin. Evet, bir tur savunmada kaldık. Yanlışlıkla olsa da savunma diyelim biz. Bunu böyle yap. Yarısını böyle. Bunu gönder. Bunu buraya. Bunları buraya. Bu başkentten çıksın bu arada. Buradaki ordular bence şeylere karşı kalsın. Hatta buradaki orduları bir şeye, denize koyalım. Evet, buradan da bas. Şöyle ha. Bunlar denize çıksın. Oradaki çıkarmaya karşı koysun.
Evet, şu an gayet iyi gidiyoruz bence. Bakalım bu turda öyle mi? Evet, bu turda gayet güzel gittik. Evet, bir turuna savaş şey yapsa da, bize saldırmaya çalışsa da yine de mağlup oldu. Bize karşı koyamıyor bu ya. Bizi çok sevmiş. Hemen bu orduları buraya gönder. 12.000'lik birimi. Bu ordu buraya böyle gitsin. Vay, evet tamam. Şu an gayet iyi ilerliyoruz. Arkadaki birlikler öndeki birliklerle beraber şey oldu. Birleşmiş. Farkında olmadan birleştirmişim. Bir şey olmaz. Hala iyi durumumuz zaten. Şöyle bu 5000'liği şuraya doğru göndersek aslında hiç fena olmaz. Bu 27.000'liği buraya. 15.000'liği şöyle bölüştür. Çıkarma falan vesaire var mı? Yok, tamam. Bu buraya gelsin. Hatta pardon, gelmesin. Yine bu yenilir diye 2000'lik bir ordu var orada. Evet, bunların hepsi tekrardan iyi bir şekilde kazanıyor. Şöyle. Bu arada yani şey diyorsunuz, yavaş ilerliyorsun bana göre, ben daha iyi oynuyorum diyorsunuz ama yani bu şey öyle mesela bazı kişi olur diyor ki şey oyna, saldırgan oyna, bazıları da diyor ki yatırım yaparak oyna. Ben de yatırım yaparak oynuyorum. Çoğunluk yatırım yaparak oyna dediği için öyle oynuyorum. Yoksa ben de saldırgan oynasam, hatta öyle bir seride yapabiliriz isterseniz. Saldırgan oynasam ben de bayağı bir yer alırım. Ama yatırım olarak yapıyoruz. Yani bunu bu zaten yarış olarak <laughs> algılamayın kesinlikle. Yarış yapmıyoruz yani biz burada. Sadece hem öğretici hem de güzel bir şekilde oynayarak keyif almayı istiyorum aslında ben daha çok. Evet, neyse. Fransa'nın hepsini aldık neredeyse. Bakalım. Evet, oraya aldık. Son bir toprağı, bir iki toprağı kalmış. Bakalım bir. Oo, 4 toprağı. Nerede toprağı var ki? Oo, bir de orası var değil mi? Abi ya uğraştıracak beni ama neyse. Şuraya bir liman. Bunların hepsi buraya gelsin. Bu 4000'lik de şuraya doğru yola çıksın. Bu da burada. Bu 25.000'liğin falan hepsini bir oraya bir gönder. Burada bir liman basalım bir de. Şöyle, heh, tamam. 25.000'lik yukarıya doğru bir çıksın. Buradan bir liman oluştur. Ondan sonra burada da bir liman oluştur. Daha sonra bu 5000'liği de buraya doğru gönder. Yunanistan bize talep. Abi sen neysin? 47'lik altın ne ya? Hani 1000 falan da değil. Bizim ekonomimiz zaten bir turluk, onu alabiliriz. Hemen şu ordularımızı bir gönderelim. Bu 15 binlik de buraya doğru gelsin. Bu da 85 binlik birim mi? Mükemmel. Hemen bu ordular böyle yarısı buraya yarısı buraya gitsin bakalım be ne olacak. Evet, bunlar da güzel bir şekilde çıkarmamızı yaptık. Hepsini alamıyoruz tabii. Oo, hepsini alabiliyoruz. Abi şuraya bak. Hepsini alıyoruz lan. Mükemmel mükemmel. Gayet güzel. Bakalım asimilesini kaldırabilecek miyiz? Şöyle bir gönder bu orduları. Bu orduları da denize çıkar. Dur dur dur. Aslında bu orduyu buraya doğru çıkar. Bu orduyu bu burada kalsın. Bu da burada kalsın diyecektim. Bu buraya gitsin. Evet. Tamam. Şimdi bu 171 binlik bir ordu denizden başkente çıksın. Bu da başkente doğru gitsin. Evet. Tamam. Şu an burada bir ordu mordu kalmadı değil mi? Asimile şey olmasın. Evet. Burada bir ordu var. İngilizler bir çıksın. Bu herhalde savaşta, evet. Hala İspanya ile savaşta bu İngiltere. Cezayir bize savaş ilan etti.
Abi istemiyorum ben seninle savaşmak falan ya. Vermeyeceğim de buraları sana. Heh, şöyle. Japonya ile bir de barış yapalım. Evet, bakalım kabul edecek mi ikisi de. Cezayir'den zaten emin. Yani tam Japonya'da oğlum ben bunlarla biraz ilişki geliştireyim ya. Yemin ediyorum ya, uğraşılmaz ya, buna gerek yok. Hani bir tane şey yapsam ölecek adamlar. Bu arada tek toprak kalmış. Alman İmparatorluğu'nu oluşturabiliyoruz. Ama oluşturursam Nazi Almanya'sını kuramam diye düşünüyorum. Denesek mi? Yok, bence hiç denemeyelim ya. Dur bir deneyelim. Yok gençler, olmuyor. Eğer onu yaparsak Nazi Almanya'sını kuramıyoruz. O yüzden ben Nazileri istediğim için Alman Cumhuriyeti'nin Alman İmparatorluğu'nu kurmak istemiyorum. Evet, siz de öyle istiyorsunuz zaten. Nazileri kurun diyorsunuz. Nazi V2 diye. Evet. Şimdi bakalım, hala enflasyondayız. Biz biraz asimile yapalım. Asimilelerle düzelir diye düşünüyorum ama o kadar para bitmez. Şöyle yapalım. Tamam. Şu an gayet iyi. Biraz da asimile yapalım. Şey kalmamış. Diplomasi puanı. Hemen buralara yapabildiğimiz kadar asimile yapalım. Abi bizim neden bu kadar az ya? Acaba ilişkileri geliştirdiğimiz için mi? Bilmiyorum. Garip. Kanada benimle ilişki geliştirmiş. Tamam, ben sizle zaten aram kötü değil ama İsviçre'yi kesinlikle alacağım. Sınır güzelliğim bozulur diye, bozulmasın diye alacağım. Şöyle buraların hepsini bir yapalım. İsviçre biliyorsunuz ki bana savaş ilan etmişti. Ben de intikamımı almak üzere ant içmiştim abi. Ne kadar etmesem de çaktırmayın. Evet, ordu bakımını yapamadık. Tamam. Sen şimdi İtalya. Ben sana ultimatom göndersem, eyaletleri talep et desem, fırçayla buraların hepsini seçsem, bana verir misin? Tamam bak, bana bu kadar yeter. Roma'yı da ver. Şöyle. Nasıl böyle? Bir de bana bu adalarını ver. Bak seni yaşatmak istiyorum. Ama eğer sen izin istemezsen de anlaşırız yani. Güzel diyelim. Tamam, buraları da alacağız. Tek Avusturya kalmıştı hatırladığınız kadarıyla. Şöyle buraya bir 15.000 diz. Buraya 30.000 diz. Zaten bol bol para var, bir saniye. 30.000. Tamam. Buraya 20.000. Şuraya ne kadar? Buraya da 30.000. Buraya da bunun yarısını, buraya da bunun yarısı. 53.000 53.000 paylaştırdık. Oo, dur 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 dur. Bir saniye, şunu hemen malları kısayım, yatırımları da kısayım. Yoksa bize çok büyük bir şeyde olacaklar. Evet. Bunların hepsini bir gönderelim. Bunlar bir yerleşsin. Bize buna savaş ilan edeceğiz. Birazdan zaten artı 8 seviyormuş. Biz de pek sevmeyen bir devletmiş. Evet. Şimdi savaş ilan et Avusturya. Hemen bu ordularımızı bir gönderelim. Burada bir an 2000 var sandım da neyse. Tamam. Bu ordulara bakalım bir. Bu buraya değil. Bu buraya gitsin. Bu 75 binlik buraya. 53 binlik. Pardon, ne oluyor oğlum ya? Heh, hepsi buraya bir çıksın. Şöyle bakalım, ilk tur bir savunma yaptık her zamanki gibi. Hemen bu ordularımızı bir gönderelim. 26 binliği bunu, bir de bunu, tamam. Şöyle bir gönderelim. Başkentten bakalım ne kadar, 15 binlik ordu çıktı. Tamam, fena değil. Aferin.
Kutluyorum seni Çek Cumhuriyeti, pardon Avusturya. Oğlum Çek Cumhuriyeti deyip duruyorum ya. Karıştırıp duruyorum. Oysa ki güzel de biliyorum yani Avrupa'yı. Neyse boşver. Gerek yok böyle şeylere. Evet, buraların hepsini alabiliyor muyuz? Tabii ki de alabiliyoruz. Ve şu anda sanırsam evet Nazi Almanya'sını kurabiliyorum. Mükemmel. Ne kadar? Evet, 200 binlik bir ordudan 170 binlik bir ordu kaldı. Hemen buralarımız gitsin. Şeye doğru. Biz de oraları asimile yapalım. Şuralarda sanırım onun yeri ya. Hemen asimilelere bakalım bir. Fransa'dan yapılmamış asimile yok zaten. Bir eyalet yok pardon. Tamam, bitti asimile de hemen Nazi Almanya'sını kurabiliyoruz. Kuralım. Evet, Nazi Almanya'sını kurduk gördüğünüz gibi. Lebensraum'u kuracağız bu sefer. Lebensraum bizi bayağı bir zorlayacak gibi gözüküyor. Slovakya'yı alacağız herhalde, bakalım. Nerede? Slovenya. En sevmediğim devlet. O da zaten Türklere barbar falan filan diyor. Onu da sevmiyorum. Şöyle alacağız işte. Evet, Kafkasları alacağız. Türklerle de savaşırız. Her şeyi yaparız. Burayı da alacağız. Bakalım kaç dakika olmuş? Evet, 13 dakika olmuş. Şimdi bakalım bir dünyaya ya. Türkiye'de Suudi Arabistan çıkmış ve İran. Oo, Türkiye gitmiş ya. Türkiye İtalya ile savaştı abi de. Türkiye bayağı kötü durumda. Ama ben Türkleri savaştırırım ya Suudilerle. Biraz da sana para veririm, enflasyondan kurtuluruz. Hemen şu yatırımları biraz arttıralım. Nazi Almanyası olduk ya. Naziler Türkleri severdi. Evet, artı 97. Şöyle bakalım ne yapabilecek Suudilere. Evet, savaş ilan etmedi mi? Etmiş. Ha, tamam. Şöyle gördüğünüz gibi, o yoksa Suudiler önemli şey mi oldu? Yok lan, Türkler her türlü alır Türkiye bak. Bakalım bir ne olacak. Evet, Anadolu'dan kovdu. Evet. Bu arada ben Konyalı olduğum için mecburi olarak buraya aldıracağım ben. Konya'yı ben Suudilerin yerine asla bırakmam. Zaten İsrail de almış elinden. Oo, Hırvatistan iyi büyümüş yani, şuraları almış. Kolay gelsin. Şimdi benim nereleri almam gerekiyor? Neyse ben biraz yatırım yapayım. Şöyle mallar, bir de buna ver. Bizim şeyimiz zaten iyi, gayet güzel. Evet, böyle iyi. Bakalım teknolojimize. Nazi Almanyası birinci abi. Artı 91. Tam ben bunu bir 1 yaparım lan. 1.00 yapar mıyız? Bence yaparız. Kolay olur ya. Hemen tur geçelim bir. Her iki tur da oluyor sanırım. Bakalım bir. Evet. Evet, her iki turda oluyormuş. Evet. Japonları şu anda fark attık. Oh, eksiye düştük lan. Hemen malları kısalım, yatırımları da kısalım. Kaç? Evet, 15 dakika olmuş. Başka da yapacak bir şey kalmadı. Zaten başkentteki ordularımız da gitmiş. Asimile de ettik. Gördüğünüz gibi artık kocaman bir Nazi Almanyası olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada Çinlerle savaşacağız abi. Aslında yo. Bir dakika. Ben Ruslara savaş ilan etsem Çin'den. Çin zaten Çin'e de savaş ilan etsem ben burayı net alırım. Letonya'dan izin isterim. Çıkış izni. Hemen şey yapalım. Kaydede basalım ve oyunu kaydedip sonlandıralım. Neyse, kendinize iyi bakın.